Merhaba, bugün sizlere Euphoria'nın 3. ve 4. bölümünden bahsedeceğim. Kanalımda 1. ve 2. bölümün videoları ayrı ayrı olmasına rağmen son iki bölümü beraber almak istedim. Çünkü 4. bölümde neredeyse hiç yeni olay olmadı. Vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle tabii ki Cal'dan bahsedilmeli. Cal karakterine özel introyu izledik. Cal, büyüdüğü dönem ve ailesinin görüşleri dolayısıyla cinsel kimliğinden utanıp sürekli saklamış. Hayatın o daha doğmadan önce yazılmış ve onaylanmış olan kurallarına uygun yaşamak zorunda kalmış. Kendi cinsel kimliğini bir hastalık olarak gören bir kişiden bahsediyoruz. Bunun psikolojik yükünün çok ağır olduğunu ben sadece tahmin edebilirim. Bunu yaşayan birinin bu diziyi izleyip ne hissettiğini merak ediyorum açıkçası. Benim Cal'ın hikayesinde hoşlanmadığım şey ise orijinal olmaması. Çoğu detay Brokeback Mountain filmine benziyor. Bu filmi eğer bilmiyorsanız iki kişinin bir dağda kovboyluk yaparken birbirlerine aşık olmalarını ve sonra birbirlerinden ayrılıp farklı hayatlar yaşadıklarını, farklı insanlarla evlendiklerini fakat asla birbirlerine olan aşklarını unutmadıklarını anlatıyor. 4. bölümde birçok filmin cosplay'ini gördük ve birisi de Brokeback Mountain'dı. Bana göre Brokeback Mountain parodisi yapılması demek Cal'ın bu aşırı orijinal hikayesinin üzerinde durulmasının istenmemesinden kaynaklanıyor. Ve bu bana etik gelmiyor. Yani neden özgün bir hikaye yazmak varken Brokeback Mountain'dan Mountain'ı çıkarıp ikinci el bir hikayeyi bize seyrettirdiler ki? Son olarak size 1. sezonun 5. bölümünden bahsedeceğim. Bu bölümde Cal otel odasında yine biriyle buluşuyor. Bu sahnenin tümü zaten bu introda anlatılan tüm hikayeyi daha güzel ve daha derin anlatıyordu. Cal'ın yaşadığı acı ve buhran çok daha iyi aktarıldığı gibi iki farklı jenerasyon arasındaki fark da tek bir sahnede, sadece bir mekan ve sadece iki oyuncuyla bu kadar güzel anlatılabilirdi. Eğer Derek'in de çoluğa çocuğa karışmış halini görmeyeceksek ileriki zamanlarda bu introya hiç gerek yoktu. Bu arada bir önceki videomda ben ekrana Brokeback Mountain yazarak bu hikayeyi benzettiğimi söylemiştim ve o zaman 4. bölümü henüz izlememiştim. Yani yanlış bir şey düşünmenizi istemem. Sonunda Lexi'nin hikayesine derinlik kazandırma çalışmaları başladı. Ama bence bu karakterden konuşmak için henüz erken çünkü daha çok da bir şey anlatmadılar. Ama şu kesin ki çok kaliteli sahneler izledik. Dizide oyunun adının Oklahoma olması Oklahoma müzikaline göndermeydi. Bana şöyle geliyor ki bence başka bir The Haunting of Hill House hikayesi izleyeceğiz. Eğer bilmiyorsanız The Haunting of Hill House isimli Netflix dizisinde kardeşlerden birinin ailenin tüm hikayesini kitap olarak yazıp bastırmasıyla kardeşler birbirlerinden kopmuştu. Hatta bazıları neredeyse hiç görüşmemeye karar vermişti. Acaba bu ailede de bu hikaye mi yaşanacak bilmiyorum. Bekleyip göreceğiz. Ama Lexi'nin bir oyun yazması bana hiç etik gelmiyor. Ki ayrıca bunu ablasına söylememiş bile. Yani kendisinin olaylara seyirci kalması ablasının problemi veya suçu değil. Bu yüzden Lexi beni biraz hayal kırıklığına uğrattı.
Cassie zaten zor günler geçiriyor. Bakalım daha neler olacak.
Slytherin!
Zor günler demişken Cassie'nin Nate'le olan ilişkisinden bir önceki videomda bahsetmiştim. 3. bölümde Cassie'nin Nate'i etkileme çabaları ve 4. de olanlar Cassie'nin artık geri dönülemeyecek bir yolda olduğunu bize anlatıyor. Burada biraz Harley Quinn ve Joker ilişkisi görüyorum. Biliyorsunuz ki Harley de ne olursa olsun Joker'i bırakamıyor. Gerçi artık bunu değiştirmeye çalışıyorlar ama neyse, bundan sonra bahsederiz. Burada da babasıyla travmaları olan kız çocuğu otoriter bir erkeği bırakmak istemiyor. İlk sezonda Maddie bu durumdaydı, bu sezon Cassie. Ama Cassie Maddie'den aslında oldukça farklı. Öncelikle Nate Cassie'yi denilene göre gerçekten seviyor. İlk sezonda Maddie'nin Nate'in evini terk etme sahnesiyle bu sahne arasındaki fark Nate'in Cassie'ye gitme demesiydi. Ama Cassie terk etmeyi tercih etti ve ayrıca kendisinin de söylediği gibi o daha çılgın biri. Çünkü söylediğine göre kaybedecek hiçbir şeyi yok. Şu an böyle söylüyor ama Oklahoma oynandıktan sonra bence tamamen kaybedecek bir şeyi kalmayacak. Bu arada şu kadına Oscar mı verilecek, Emmy mi verilecek, bence artık verilsin. Şu sahnede Ali'nin çocuklarına şiddet uyguladığı bilgisi verildi bize. Bu konu hakkında ne söylesem bilemiyorum ve bütün kelimeler boş geliyor. Çocukların birey olarak kabul edildiği günlere. Şu sahne beni aşırı güldürdü. Yani adam sadece hayır dedi ve olanlar, yani en son konuşmanın desibelinden bahsediliyordu sanırım.
No.
That when I say it, it means something totally different than when you say it.
Oh, fucking break.
It was quick.
It wasn't.
It was. It was like a yeah, but it's also the speed with which you said no.
Oh, give me a no. Like my natural instinct.
It was like his natural instinct, right?
No, it wasn't. No. Like a reflex at all.
It was like a reflex.
It wasn't.
Oh, he's such a cunt. What the fuck? They give me a fucking towel!
Bu da ilk ve son defa Nate'in tarafında olduğum tartışmadır bu arada. Şimdi tamam, ilk sezonda gayet güzeldi, Zendaya şarkı söyledi falan ama bu işi iyi yapıyoruz zaten diye biraz saldılar sanki. Şu üçlüyü de ben saldım. Eğer konuşmaya değer bir şeyler yaparlarsa onlardan da bahsederim ama şu an dizideki en vasat grup bana göre. Neyse, 4. bölümün sonundaki şarkı ve sahnenin iyi planlandığını düşünmüyorum. Ne mesaj vermek istiyorlarsa seyirciye geçmediğini düşünüyorum. Rue bölümün başında insanların yaşamak için bir şeye tutunmaları gerektiğini ve bu şeyin de genel olarak inanışlar olduğunu, en olmadı medya olduğunu söylüyor.
Ve bölümün sonunda Rue bir kilise ritüelinde buluyor kendini. Bu arada yine bölümün başında çalan şarkıda bir süre daha burada kalmayı planladığımı size söylemiştim diyor. Biliyorsunuz ilk sezonda Rue bize bu dünyada çok fazla kalacağımı düşünmüyorum demişti. Bu şarkı ona bir göndermeydi. Bu videoda bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir ve size bir şeyler katabilmişimdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. 5. ve 6. bölümlerde görüşmek üzere.